Evet çocuklar, herkese merhaba tekrardan. Dünkü söylediğim gibi kalan sorularımız vardı. Bunlar nelerdi? Bu yılki yayınlanan örnek sorular, geçen yıl sınavda çıkan soru. Bakalım bu sorular nelerden bahsediyor? Üste e, asal sayının tanımı verilmiş. Bir okulun her bir katında bir ve birden beşe kadar numaralandırılmış e, numaralar, her kattaki sınıflar birden beşe kadar numaralandırılmış. Bu okulda yapılan bir sınav için bir, iki, üç, dört katlardaki tüm sınıflara görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat numarası, burası çok önemli. Sonra sınıfın verilen numara yazılarak salon numaraları oluşturulmuş. Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınıflarda gireceklermiş. Sınava girdikleri bu sınıfların salon numarası yalnızca bir tanesi asal çarpan olduğuna göre e, bu salon numaraların en küçük ortak katı nedir? Aslında soruyu okurken sizden öğrettiğim gibi değil, sizin gibi okudum. Normalde ben nasıl yapıyordum? bir, iki, üçüncü katlardan oluşuyor ve birden beşe kadar numaralandırılmış. Durdum ve yapıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş şeklinde numaralandırıyor. Birinci kat, ikinci kat yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Üçüncü kat otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Sonra okumaya devam ediyordum. Asal olmayan farklı sınıflarda girmişler. Asalları siliyorum. yirmi üç, e, otuz bir. Daha sonrasında ne yapıyormuşuz? Salon numaralı yalnızca bir tane asal çarpanın. Bir tane asal çarpan olması demek bir sayının kuvveti olması gerekiyor. Yani yirmi beş gibi beşin ikinci kuvveti bir tane asal çarpanı var. otuz iki gibi ikinin beşinci kuvveti bir tane asal çarpanı var. Birisinin iki, birisinin beş. Bizden bu iki sayıyı çarpmamızı istiyor. otuz iki ile yirmi beşi de çarptığımızda karşımıza sekiz yüz olarak çıkıyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olarak işaretledik. Ee, bu yılki örnek sorular bunlar çocuklar. Evet, e, Mart ayı örnek soruları yayınlanmadı. Bilginiz olsun. Herhangi bir gelişme yok. Olduğu zaman ben zaten paylaşırım sizinle. Aşağıdaki e, ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki pembe ve mavi renkli iplerden birine e, kullanıl, kullanılarak yapılmış oldukları kedi tırmanma, tırla, e, tırmalama tahtaları görülmektedir. E, bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanılacağı ve bir metre ipin fiyatı tabloda verilmiş. Öğrencilerin e, yaptığı kedi tırmanma tahtalarının tümü için iki renk ipten ve eşit uzunlukta. Eşit uzunlukta dediği için durdum. on iki ile on beşin ekoklarını alıyorum. ikiye bölündü. altıya on beş, ikiye bölündü. üçe on beş, üçe bölündü. bire beş ve beş. Çarptığımızda altmış.
Ve kullanılan iplerin toplam maliyeti bin dört yüz ile bin yedi yüz T L arasında. Yine bize bir sınır getirilmiş. Sınır getirildiğinde biliyorsunuz ekok sorusu olduğu anlamına geliyordu. Buna göre toplam kaç tane kedi tırman, kedi tırmanma tahtası yapılmıştır diye soruyor. O zaman altmış, yüz yirmi, yüz seksen gibi ekok ve ekokun katlarını hesaplayacağız. Şimdi biz burada yüz sekseni alalım. yüz seksen metre ip kullanılmış olsa yüz seksen ile dördü çarptığım takdirde dört sekiz otuz iki elde var üç, yedi yüz yirmi metre. yüz seksen ile yedi yüz yirmi T L, yüz seksen ile beşi çarptığımda dokuz yüz T L. Topladığımda sıfır, iki, bin altı yüz yirmi. Araya girdiği için e, doğru rakamımız yani ekokun katı olan yüz seksen metre ip kullanacakmış. yüz sekseni de on beşe böldüğümüzde, yüz sekseni on beşe böldüğümüzde on iki tane kedi tırmanma tahtası, yüz sekseni on ikiye böldüğümüzde on beş tane kedi tırmanma tahtası. Toplamda yirmi yedi tane kedi tırmanma tahtası olmuş olur. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Evet, bir marangozdan bahsediliyor. Ee, bir marangoz ustası yanında çalışan Kerem ve Ahmet isimli çalışanların genişlikleri ve kalınlıkları aynı, uzunlukları farklı üçer tane tahta verir. Ee, aşağıda ustanın çıraklarına verdiği tahtanın uzunlukları verilmiştir. Tabloda gösteriliyor. Kerem ve Ahmet'ten bahsediyor. Usta çıraklarından sadece verdiği tahtaları kullanarak hiç parça arttırmadan e, basamak sayısı mümkün olduğu kadar az, yani E B O B ve e, hem yan tahtaları hem basamakları tek parça olan e, yanlardaki gibi birer metre yüksekliği, yani yan tahtalarımız birer metre olacakmış. Santim verildiği için yani yüzer santim olacakmış. Çıraklar kendilerine verilen tahtanın kalınlıkları ve genişliklerini değiştirmeden ustalarının kendilerinden istediği gibi birer merdiven yaparlar. Buna göre çırakların yaptığı merdiven basamakları arasındaki fark kaçtır? Kerem mecburen iki tane bir metreye ihtiyacı olduğu için yüz altmış santimlik tahtanın ucundan keser, altmış ve yüz altmış olarak yüz olarak iki parçaya ayırır. Bu yüzler bizim yan tahtalarımızı oluşturacak. Bu altmış ve seksen de basamakları oluşturacak. O halde altmış ve seksen santimliğin E B O B'unu aldığımızda yirmi. Yani basamaklarımız yirmişer santim olacak. altmışı yirmiye böldüğümde üç basamak, sekseni yirmiye böldüğümde dört basamak. Toplam yedi basamaklı bir merdiven elde etmiş olur.
iki yüz ikiye bölüyorum. yüz santime yüz santim. Yani bize bunlar merdivenin sağ ve sol tarafını oluşturuyor. Basamakları yapabilmek için altmış ve doksan santimlik kısmı oluşturacağız. E B O P'ları otuz. altmışı otuza böldüğümde iki tane, doksanı otuza böldüğümde üç tane merdiven basamağı elde etmiş olacağım. Toplam beş. Birisi Ahmet, Kerem yedi tane, Ahmet beş tane. Aralarındaki fark iki basamak olarak karşımıza çıkıyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneğiydi. Evet, yeni sorumuza bakalım. Yeni sorumuzda iki pozitif tam sayısının birden başka böleni yok ise bu sayılara aralarında asal denir. Şekildeki karelerin her birinin içerisine farklı bir sayı gelecek şekilde üç, beş, yedi, dokuz, on bir sayılarından biri yazılacakmış. Bir doğru parçası ile birbirine bağlayan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre boyalı karenin içinde yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Çocuklar, bu verilen sayıların içerisinde aralarında asal olmayan sadece üç ve dokuz var. üç ve dokuzu kesinlikle yan yana bu şekilde getirmeyeceğiz. Ya da üç ve dokuzu birini ortaya yazamayacağımızı görmüşsünüzdür. O halde üç ve dokuz karşı karşıya gelecek şekilde yazacağız. üç ve dokuz yazdığımızda beş, yedi ve on bir sayıları ortaya gelip beş, yedi, on bir, beş, yedi, on bir şeklinde dönüşümlü olarak yazabiliriz. Yani sarı renkli yere gelecek sayılarımız beş, yedi ve on bir sayılarıdır. Topladığımızda yirmi üç sayısını elde ediyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Evet, yeni sorumuza bakalım nelerden bahsediyor. Deniz mahalle muhtarı ile görüş, e, görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Sokağa çıkma yasağı var ama yine de kedi köpeğe mama kabı koymak mantıklı herhalde. Deniz yüz seksen metre uzunlukta birbirine paralel kaldırımlardan birine on ikişer metre arayla kediler için, diğerine on beşer metre arayla köpekler için, e, kaldırımların başına ve sonunda da karşılıklı başına ve sonuna, burası çok önemli, karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kabları koymuşlar çocuklar. Kedi köpek kavga etmeyecekler bunlar, hiç merak etmeyin. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuş. Kaç tane su kabı koymuştur diye soruyor. O halde on iki ile on beşin ekoklarını alacağız. Çünkü toplam yüz seksen metre. Ekoklarımız altmış. O zaman her altmış metreye bir kap koyacağız. altmış metre, altmış metre şeklinde devam edecek. Ee, o halde yüz seksen metreyi on ikiye böldüğüm, şey özür dilerim, altmışa böldüğümüzde üç tane.
e, kap koymuş olacağız. Her iki yol sağ ve sol olduğu için üçer tane koyacağız. Bu üç tane aslında aralık sayısı. üç tane aralık, üç tane atmış olacak. Yolun bir de diğer tarafı var. üç aralık da bu tarafa gelecek. Yolun başına ve sonuna da konacağı için çocuklar noktaları sayacağız. Artı bir gelecek. Parmak arası sorusu olarak anlatıyordum ben bunu size. Toplamda gördüğünüz gibi sekiz tane olmuş olacak. Parmak arası sorusuna lütfen dikkat edin. Bunu çokça soruyorlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Evet, bakalım yeni sorumuzda neden bahsediyor? Kerem okuduğu bir dergide bir liralık madeni paraların kütlesini bir tane madeni Türk parası sekiz bin iki yüz miligram, elli kuruşlukların ise altı bin sekiz yüz miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında elli kuruşluklar ve bir liralı madeni paralar biriktiren Kerem bu paraların saymak yerine tartarak e, ne kadar para birik, e, biriktirdiğini bulmak istiyor. Elektronik bir tartıda biriktirdiği bir liralık tüm madeni paraları ve elli kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Tartma işlemi sonucunda birbirine eşit olduğunu görüyor. Kerem'in biriktirdiği para en az kaç T L'dir? Çocuklar burada sekiz bin iki yüz ve altı bin sekiz yüzün ekokunu alıp veya E B O B'unu alacağınızı düşünüyorsunuz. Ben bunu oran orantıdan çözmek istiyorum. Yani sekiz bin iki yüz çarpı x tane bir lira, altı bin sekiz yüz çarpı y tane elli kuruş olarak yapmak istiyorum. Her ikisinde de çift sıfır var. Yani iki tarafı da yüze bölüyorum. İki, iki tarafta ikiye bölünebiliyor. kırk bir çarpı x eşittir otuz dört çarpı y. X biliyorsunuz oran orantıda herkes karşıdaki sayının değeri kadardır. X eşittir otuz dört. otuz dört tane bir lira otuz dört lira eder. Y eşittir kırk bir tane elli kuruş. elli kuruş da bir bölü iki ile çarpalım. elli kuruş biliyorsunuz sıfır, sıfır tam onda beş, o da sıfır tam onda elli ya da bir bölü iki olarak yazılabiliyor. Bu da eşittir. Çarptığımızda yirmi buçuk eder. otuz dört artı yirmi buçuk eşittir elli dört buçuk olarak doğru seçeneğimiz C seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Evet, yine bu seneki örnek sorularımızdan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Sizin için basit geleceğini düşündüğüm bir soru. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. altı yüz gramlık ve sekiz yüz gramlık kavanozlarda ballar satışa sunuluyor. Görseldeki gibi. Son bir hafta içerisinde markette A marka balın satışından elde edilen gelirle B marka satışından elde edilen gelir eşit olmuş çocuklar. O zaman ben yine durdum. Öncül kabul ettim bunu. E, para miktarlarının ekoklarını alıyorum. İkisi de ona bölündü. on altıya on sekiz, ikiye bölündü. sekize dokuz, sekiz kere dokuz yetmiş iki çarpı yirmi, bin dört yüz kırk T L gelir elde edilmiş ayrı ayrı. Ee, buna göre marketin son bir hafta içerisinde iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır? bin dört yüz kırk T L'yi yüz altmışa bölersem dokuz kavanoz A balından, bin dört yüz kırkı yüz seksen T L'ye bölersem sekiz kavanoz B balından satılmıştır. O zaman dokuz ile altı yüz gram çarparsam beş bin dört yüz gram, sekiz ile de sekiz yüz gram çarparsam altı bin dört yüz gram, topladığımızda on bir bin sekiz yüz gram eder. Bunu da kiloya çevirdiğimizde üç basamak buraya geleceğinden doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır çocuklar. Evet, bu soru e, daha önce görmemiş olabilirsiniz. E, çünkü sizdeki fotokopilerde e, Arden Copy Center'ın sadece matematik olanında yok bu çocuklar. E, tüm dersler olanında ekli. Bakalım. Merdiven basamaklarının yükseklikleri belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu, bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimden fazla olmamalıdır. Yani bu soru E B O B sorusu değil, uzak yakın yani çarpanlar sorusu. Çünkü bir şart var. E B O B'dan aşağıdadır muhtemelen bu sayı. O yüzden uzak yakın yaparak yapacağız. Aşağıda bu standartlara göre zeminin birinci duvarın üstünde ikinci duvarın üzerine doğru yapılacak eş basamaklar oluşturulan bir merdiven modeli verilmiştir. Birinci ve ikinci duvar resimde görülüyor zemin. Modeldeki merdiven basamaklarının yükseklikleri santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır? Evet çocuklar, yapacağımız şey öncelikle buradan bir kesiyoruz. Neden kesiyoruz? Çünkü merdiven basamakları iki yüz on santimlikle üç yüzden iki yüz on çıktığında doksan santimlik kısımda eşit miktarda olması gerekiyor. Yani bizim uzak yakın oynayacağımız sayılar doksan ve iki yüz on sayısı olacak. doksan ve iki yüz on sayısına bir çarpı doksan, iki çarpı on sekiz, üç çarpı otuz, beş çarpı on sekiz, on sekizden kısa olacak diyor.
Ee, altı çarpı on beş. Galiba on beşi alacağız. Hemen bakıyoruz. Evet, iki yüz on sayısı da on beşe bölünüyor. O yüzden on sekiz santimden küçük olan en büyük çarpanımız on beş sayısı. O halde iki yüz on sayısının içerisine kaç tane on beş var bakalım. bir, on beş yazıyorum. altmış, altmışın içerisinde dört defa. on dört basamak burada var. doksanı on beşe böldüğümde altı basamak da burada var. Merdiven basamaklıklarının yükseklikleri on sekiz santimetreyi geçemeyecek. O yüzden on beş santim her ikisinin de çarpanı. E, böldüğümüzde kaç tane basamak olduklarını buluyoruz. altı artı on dörtten yirmi basamaktan oluşan bir merdivenimiz var. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. Evet. iki bin on dokuz L G S sorusu çocuklar. Aslında bunu size deneme sınavı olarak yapacaktım biliyorsunuz. Fakat e, malum okulların şu anda akıbeti belli olmadığı için artık çözmek istiyorum. E, kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bu bir yüzlerin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanı farklı olan ikisini seçip üç santimlik kısmını üst üste yapıştırarak aşağıdaki gibi dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç olur? En fazla dediği için büyüğü seçmek, büyükleri seçmek daha mantıklı. O yüzden buradaki büyükleri alıyoruz. Ee, yetmiş yedi on bire bölünüyor. Bu da on bire bölünüyor. Burası on santim, burası yedi santim. Yani nasıl birleştirmiş olacağız? Buraları on bir santim olacak. Burasının yedi santim olması lazım. üçü gitti, dördü kaldı. Burasının on santim olması lazım. üçü gitti, yedi kaldı. Yani toplamda burası on dört. O zaman yeni dikdörtgenimiz on dörde on bir. on bir ile de on dördü çarptığımızda alanını soruyor. dört kere bir dört, dört kere bir dört, bir, bir, yüz elli dört. O halde yüz elli dört olarak bize alanı en büyük elde edebileceğimiz şekil oluşmuş oluyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu e, kötü günler diyelim. Bu kötü günlerde lütfen kendinize dikkat edin. Dışarı çıkmayın. Büyüklerinizi koruyun. Büyüklerinizin yanına gitmemeye çalışın. Ee, özellikle altmış beş yaş üstünü kastederek söylüyorum. Derslerinize çalışın. Ee, zamanı nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Hepiniz seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.